Evet, şu son iki üç gün pazardan önceki biraz bizi yoldan çıkardı. İş yerinde bir şeyler yolunda gitmedi. Onlarla uğraştık. Bir şeyde bir şey yolunda gitmeyince bu diğer şeylere de yansıdı. Spora, beslenmeye vesaire vesaire. Yani momentumu biraz orada kırmış oldu. Burada şu dersi tekrardan almış oldum, hatırlamış oldum. Hayat bir momentumdan ibaret oldu. Nasıl bir şey bu? Şöyle bir şey. Atıyorum siz pazartesi itibariyle her gün erken kalkmaya, her gün spor yapmaya, her gün şeker tüketmemeye, her gün çok iyi beslenmeye, her gün beş altı saat çalışmaya, her gün şunu yapmaya, her gün bunu yapmaya, duygusal karar vermemeye falan filan. Kendinize böyle büyük bir liste yaptınız. Bunu bir gün yaptınız, iki gün yaptınız, bir hafta yaptınız, iki hafta yaptınız. Biliyorsunuz ki hayatta her zaman her şey yolunda gitmeyecek ve bu büyük hedefleri her gün yapamadığınız bir gün olacak. Şöyle diyebilirsiniz. Ya ne olacak? Bir gün yapamadım, yarın devam ederim. Ama öyle olmuyor. Bir momentum kırılmış oluyor. Bu sefer başladığınız noktadan daha da geriye gidiyorsunuz. Ve tekrar başlamak artık çok zor oluyor. Çünkü o zor hedefleri, disiplin gerektiren hedefleri tekrardan yapmak için biraz kafanızı toplamanız gerekiyor. O yüzden tekrar planlar yaptım kendime. YouTube videolarını atıyorum. Oradaki momentumu kırmadım ama hedefim şu: artık biraz daha esnek hedefler koyacağım kendime. Bu neyi sağlayacak? İşlerin yolunda gitmediği günlerde de bir şekilde hedeflerimi yapabiliyor olmam lazım. Yani kolay ve ulaşılabilir hedefler olması lazım ki her gün devam ettirebileyim. Çünkü gerçekten işin özü az ya da çok ilerlemekte, yani ilerlemekte. Yani hepimiz kısa zamanda büyük ilerlemeler, ilerlemeler kaydedelim istiyoruz ama zaman sandığımızdan hızlı geçiyor. O yüzden her gün ufak ufak bir şeyler yaptığımızda çok kısa bir zamanda zaten çok büyük bir ivme kaydediyoruz. Çok büyük bir ilerleme kaydediyoruz. Bu yüzden bu olayın önemini bir kez daha hatırlamış oldum. Hayatınızda giden bir olumsuz şeyin diğer şeylere yansıdığını, momentumun kırıldıktan sonra çok zor toparlandığını, bu yüzden momentumun kırılmaması için o momentumun devam etmesi gereken hedeflerin basit olması gerekiyor ki her halükarda, her şartta bunları devam ettirebilin, yapın. Tabii çok basit olmayacak yani. Hiçbir zaman çok basit olmuyor. Bazı günler oluyor ki gerçekten yataktan kalkasımız gelmiyor. Yani en ufak bir şey yapasımız bile gelmiyor. O günlerde artık biraz kendimizi ittirmemiz gerekecek ama yine hedeflerinizi bir tık kısmanız gerekecek. Yani nedir bu? Saat tam altıda kalkmak değil de altı ile sekiz arasında kalkmak ya da hiç şeker tüketmemek değil de haftada bir iki gün şeker tüketebilmek ya da her gün spora gitmek değil de haftada üç gün spora gidebilmek gibi gibi hedefler kendinize koymanız gerekir. Ya da her gün on saat çalışmak değil de minimum dört saat çalışmak, beş saat çalışmak gibi. Eğer bu şekilde hedefler koyarsanız bence momentum kırılmayacaktır. Yani bir momentum yakalayıp bunu devam ettirebildim, devam ettirebildiğimiz kadar başarılıyız. Yani bu momentum kırılınca tekrar tekrar olmuyor. O yüzden tekrar güzel bir hedefler koyduk. YouTube'daki momentumu umarım orada da devam ettiririz diyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.